Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli hadis saati izleyicileri, Allah'ın Resulü'nün kıymetli hadisi şeriflerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Sâri'u fî talebil ilmi. İlim öğrenme hususunda acele ediniz. İlim öğrenmek için hızlı davranınız. Yani bu ihmal edilecek bir şey değil. Ne zaman ki gönlünüze, kalbinize ilim tahsil etmek, ilim öğrenmek arzusu düştü, geciktirmeyin. Çünkü peygamberlerin varisi, peygamberlerin varisi olmak için bir adımdır belki o. İlim öğrenmek ile. Alim ilim öğrene öğrene öğreten konumunda. Hiç şüphesiz ki bu toplum beşincisi olmamak için gayret etmeli. Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Uğdu alimen, ya alim ol. Ev müteallimen veyahut da öğrenen ol. Ev müstemi'an veyahut da doğrudan öğrenen ve öğretenleri dinleyen ol. Ev muhibben veyahut da onları seven ol. Felâ tekunil hâmise. Beşincisi olma ki fetehlike, helak olup gidersin. Beşincisi nedir? Alim değil, talebe değil, dinleyen değil, seven değil. Onlar istemiyor bile. Onlara buğz ediyor. Belki de onların ilim halkasını dağıtmaya çalışıyor. Aman ha, beşincisi olma, helak olursun. Allah'ın Resulü devam ediyor. Fel hadithu min sadikin. Doğru sözlü bir kimsenin getirdiği bir söz veya doğru sözlü bir kimseden bize ulaşan bir hadisi şerif hayrun mine dünya ve ma aleyha, dünya ve üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır. Min zehebin ve fiddatin, altın da dahil, gümüş de dahil, dünya ve üzerinde olan her şeyden daha kıymetlidir, daha değerlidir. Bu sebebe binaen ilim öğreniniz. Düşünebiliyor musunuz? Adam konuşuyor, Kur'an ile konuşuyor. Allah'ın Resulü onun sünnetiyle konuşuyor. Onun hadisi şerifleriyle konuşuyor. Allah'ın kitabının tefsirinden arz ediyor, fıkıhtan arz ediyor. İtikattan, akaidden, Peygamberimizin hayatından sonuç itibariyle ilimde hayır var, ilimde bereket var, ilimde peygamberlerin varisi olmak var. El ulemâ'u verasetul enbiya, alimler nebilerin varisleridir. İlimden daha kıymetli bir servet olamaz. İlimden daha kıymetli bir devlet olamaz. Ne mutlu ki ilim içerisinde ilim talebesi olanlara Ya Rab nefsimizde, neslimizi de ilim üzere, ilim talebesi olmayı nasip eyle.
Allah'ın Resulü dilimizde meşhur, çok kıymetli bir hadis-i şerifi. Seb'atun yuzilluhumullahu teala yevme la zille illa zillu. Allah hiçbir gölgenin olmadığı o günde şu yedi sınıf insanı gölgesinde gölgelendirecek. İmamun adilun, adil, adalet üzere olan yönetici, devlet başkanı ve şâbbun neşâ fî ibâdetillah, Allah'a ibadet içerisinde yaşamış bir genç ve raculun kalbuhu muallakun bil mesacid, kalbi mescitlere bağlı bir adam ki İzâ haraca minhu hatta yaude, mescitten çıktığı zaman tekrar geri dönünceye kadar kalbi mescitlere bağlı bir adam. Ve raculâni tehabbe fillah, Allah için birbirini seven iki adam, iki kişi İçtema aleyh ve ifteraka aleyh, bir araya geliyorlar Allah sevgisi noktasında, bir araya geliyorlar Allah sevgisi uğruna, ayrılıyorlar yine Allah sevgisi uğruna. Ve raculun zekerallaha fil halve, bir adam ki yalnız başına bir noktada Allah'ı hatırlar, Rabbini zikreder. Fefâdet aynahu, iki gözünden de yaş boşanır. Bir adam ki hiç kimse yok, yalnız başına Allah'ı hatırlar, onu zikreder ama gözünden de gözyaşları boşanır. Ve raculun dâtu imratun zâtu mansibin ve cemalin, bir adam genç, güzel, hasep nesep sahibi bir kadın kendi nefsine çağırır. Fekale inni ehafullah, inni ehafullah rabbel alemin. Adam der ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Yani beni davet ettiğin şeye ben yanaşamam. Beni davet ettiğin fuhşiyata, çirkinliğe ben düşemem. Bu kimseye de arşın gölgesinde gölgelenme vardır. Ve raculun tesaddaka bi sadakatin fe ahfâhâ hatta la ta'leme şimâluhu mâ tunfiku yeminuhu. Bir adam ki yine arşın gölgesinde gölgelenecek bir adam ki sadaka verir. Ama o sadakayı öyle gizli verir ki sağ elinin verdiğini sol eli bile hissetmeyecek şekilde o kadar gizli sadaka verir. İşte bu yedi sınıf insan güneşin bir mızrak boyu yaklaştırılıp beyinlerin fokur fokur kaynadığı bir zamanda arşın gölgesinde peygamberler, Allah'ın seçkin kulları asfiya ile birlikte gölgede bekleyecek kimselerdir. Rabbim bizi bu zümreye dahil olanlardan eyle. Arşın gölgesinde peygamberimiz, peygamberler ve asfiye seçkin kullarla birlikte huzurla bekleyenlerden eyle.
Yine Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Sittetü eşya tuhbitul a'mal. Altı şey var ki amelleri boşa çıkartır. Altı şey var ki amelleri geçersiz kılar. El iştigalu bi uyubin nas. İnsanların ayıplarıyla meşgul olmak. Kendi ayıbını bırakmış, kendi kusurunu bırakmış, kendi günahını bırakmış, diğer insanların ayıplarıyla meşgul olmak. Ve kasvetul kalbi. İkincisi kalp katılığı. Merhamet yok, şefkat yok, kalp taş gibi olmuş. Bu da ameli boşa çıkartan ikinci şey. Ve hubbu dünya. Üçüncüsü dünya sevgisi, dünya muhabbeti. Dördüncüsü ve killetul haya, hayanın azalması, utanma duygusunun kalmaması. Beşincisi ve tulül emel, uzun emel. Artık insan bir an sonra da hayatta olacağının garantisi yok ama hep uzun emel içerisinde. Ve zulmün la yentehi, ve sonu gelmez zulüm, haksızlık. İşte bunlar ameli boşa çıkarır. Ameli boşa çıkaran şeylerin başında gelir. Amel işlemek bir noktada kolaydır ama o ameli iptal ettirmeden, ameli boşa çıkartmadan amel defterinde ve mizanda bulabilmek asıldır. İşte riyadır, ucuptur, kibirdir, kalp katılığıdır, devamlı sonu gelmez zulüm, uzun emel, dünya sevgisi, bütün bunlar hepsi amelleri boşa çıkartan şeylerdir. Bunlardan sakınmak lazım ki kişi yapmış olduğu ameli huzur-u ilahi de karşısında görebilsin. Hele hele şirk var ki, küfür var ki ömür boyu bütün yapmış olduğu amelleri boşa çıkartır. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Sevvu sufufekum, saflarınızı en güzel şekilde tesviye ediniz. En güzel şekilde saflarınızı oluşturunuz. Fe inne tesviyete sufuf min ikameti salâ. Çünkü safları en güzel şekilde oluşturmak, safları en güzel şekilde hakkını vererek oluşturmak namazın ikamesindendir, hakkıyla kılınmasındandır. Cemaatle namaz, cemaatin oluşturduğu saf, namazın ikamesini, hakkıyla kılınmasını büyük ölçüde yerine getirecektir. Çünkü safın düzeni ta öndeki imam efendinin kıraatına kadar, öndeki imam efendinin kıraatının huzur bulunmasına kadar etkileyecektir. Bu mahiyetiyle sahabenin, Hulefe-i Raşidinin imam olup da saf oluşturma noktasında ne kadar hassas davrandığını hatırlar isek bunun niçin olduğunu bu hadis-i şeriften daha iyi anlarız. Çünkü cemaatte safı oluşturmak, Aynen omuzlar birbirine değip de ashab-ı güzinin ilk önce omuzları eskirdi. Çünkü onlar saf oluşturma noktasında çok hassastı. Bu hadis-i şeriflerle şimdi daha iyi anlıyoruz elbette. Allah'ın Resulü buyuruyor, Semmillah, yiyeceğin zaman, içeceğin zaman Bismillah de, Bismillahirrahmanirrahim de, besmele ile başla ve kul bi yeminik, sağ elinle ye ve kul mimme yelik, ve önünden ye. Mesela tabak ortaya konulmuş, önünden ye, sana bakan kısmından ye, diğer taraflara kaşığını, diğer taraflara elini uzatma. Meyve olabilir, meyve seçilebilir, meyve böyle el gezdirilip alınabilir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden bir kimse önünüze hurma geldiği zaman en güzel hurmayı seçer gibi seçen, iyi ortamları seçen kimse buyuruyor. Bu vesileyle meyvenin seçilebileceği ama yemeğin önünden gelen, önüne düşen taraftan yenileceği hususunda ortak bir ifade vardır. Elhamdülillah iman üzerine olduğumuza, elhamdülillah İslam üzerine olduğumuza, inşallah ihsanı da Rabbim lütfeyler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.